Buraları biraz adam etmeye yönelik ne yapılabilir?
Lê meyzên wala hemû jî ava û li ser me dida.
Taziye gideceğiz, daha sonra gideceğiz.
Tamam. Tamam, zaten hocam.
Başkan, tebrik ederim.
Kayapınar'ımıza bakanlarımız gelmiştir. Gerçi Bakanımız, yine Maliye Bakanımız, tekrar Maliye Bakanımız, şükranlarımı arz ediyorum. Temenni ediyorum. Sayın etmeyeceğim. Her şey ortada. Dediler, şu an yeni gördüm. Hoş geldiniz. Sayın Vekilimizin de açık söylüyorum, çok yakından ilgi ve alakaları vardır ve proje
Gibi detaylı bir şekilde projelerini gündeme getirdi. Çalışmalarından dolayı biz kendisini tebrik ediyoruz. Onları tabii ki bu dosyayı inceleyeceğiz. İmkanlarımız çerçevesinde her zaman olduğu gibi buradaki milletimizin tabii ki hayrına olacak şeyleri, hizmetleri gerçekleştirmek üzere biz de elimizden geleni yapacağız. Da var. İnşallah bayram sonrası da zaten geldiğimizde geniş bir şekilde yine istişare ederiz, konuşuruz. Hakikaten yol medeniyettir ama yani bir 80-90 kilometre değil mi? Bir yol kat Halbuki buradan Batman'a kaç kilometre?
Evet efendim. 42 kilometre.
Al işte. Dolayısıyla yani bayağı aslında nereden bakarsanız bakın ülkemizin, şehrimizin, beldemizin, bu köylerimizin hayrına olan bir projeyi inşallah güvenlik yolları kapsamında biz hayata geçiriyoruz.
Alanlar bu tarafa, alanlar bu tarafa.
Muhtarın derdi ne? Nerede? Tarlada falan çalışıyorsunuz herhalde.
Öyledir, Köydür.
Anladım. Buralarda iş imkanları da çok sınırlı. Evet. Başka herhalde herkese verir değil mi? Tamam, bir tane daha mı verelim? Tamam. Evet. Belediye başkanımızı zaten biliyorsunuz, o bizi getirdi. Bu Ramazan vesilesiyle işte bazı kardeş... İyi, çok güzel. Çok iyi, bravo. Bacım, evin bir ihtiyacı var mı?
Diyorlar işte halimiz böyle.
Yani ocağınız var mı, fırın ocağı?
Vallahi var.
Maşallah. Maşallah. Çok güzel. Çok iyi. Çok güzel.
Yılmaz Bey, güneşi tutar mısın?
Merhaba. Sağ olun. Evet.
Hoş geldiniz. Öncelikle Sayın Bakanımıza
Bütün İslam alemi için, ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Şimdiden bayramınız da mübarek olsun. İnşallah bu Ramazan vesilesiyle, bayram vesilesiyle kardeşliğimiz, birliğimiz, beraberliğimiz güçlenir. Bu güzel ülkemizi çok daha ileriye götürmek için hepimiz el birliğiyle birlikte çalışırız. Birkaç kardeşimizin, birkaç hemşerimizin evini ziyaret ettik, dertlerini dinledik. Ama bizler sizin hizmetinizdeyiz. Gercüşümüzü, Kayapınar'ımızı, Batman'ımızı, bütün bölgemizi, ülkemizi daha da ileri götürmek için. Tabii ki elimizden geldiğince çalışıyoruz, çabalıyoruz. Bu çalışmalarımız devam edecek. Önemli olan dediğim gibi bizim kardeşliğimiz, birliğimiz, beraberliğimiz ve hakikaten bu yöndeki çabalarımızdır. Bu Ramazan'ın tekrar hayırlara vesile olmasını diliyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. رسول الله. حي على.